Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü test konuğumuz ticaretin bel kemiğinden olan Starex. Yani Hyundai'nin sevilen modellerinden H100 Starex biliyorsun ki çok fazla kullanılıyor. Bugün size Starex'in tanıtımını yapacağız. Modelimiz 2007, 2500'lük bir motora sahibiz arkadaşlar. Ve beygirimiz ruhsatta 75 beygir olarak geçiyor. Görelim bakalım nasıl bir araçmış. Aracımızın iç kabinine girdiğimizde ilk bizi karşılayan gördüğünüz gibi otomatik camlar. Aynalarımız yine otomatik arkadaşlar, elektrikli. 2007 kasasını görüyorsunuz. Şöyle ben çok hoşuma gidiyor. Şurası sürücüye dönük. Yani kullanıcı şuradaki tuşları rahatlıkla kullanabiliyor. Bu kasamızda klimamız yok. Yeri var. Sonradan taktırılabilir belki ama zor işler sonradan taktırılma işi. Gördüğünüz gibi Hyundai'nin orijinal teybi var. Şurada bir boşluğumuz var. Cep telefonu koyulabilir. Şurada bozuk para yerimiz. Şurada bir saatimiz var. Genelde Japon, Kore burada saati seviyor arkadaşlar. Torpidomuzu açtığımızda çok derince değil. Daha büyük olabilirdi ama gayet yeterli. Şurada bir gözümüz var gördüğünüz gibi. Evrak koyabilirsiniz. Yine burada da şurada bir kapak varmış ama kırılmış sanırım arkadaşlar. Güneşliğimizi açtığımızda tabi buralarda ayna yok. Çünkü bu bir ticari, çok böyle makyaja, süse püse gerek olmayan bir araç. Vitesi görüyorsunuz. Arkadaşlar ben vitesi beğeniyorum. Bu Japonlar gibi vites geçişlerimiz çok güzel. Bir sallantı var ama normal o da tabii ki. 5 vitesli bir şanzımana sahip. Ama vites geçişleri muhteşem arkadaşlar. Şurada da menfezlerimizi görüyorsunuz. Bunun dışında şu sol tarafta ve sağ tarafta kapıdaki bir deri var arkadaşlar. Suni deri tabii. Hafif yumuşakça, bu güzel. Yani bir ticari de böyle ve gözenekli bir yapı var. Bu da güzel bir intiba katmış. Şurada piyano bilek olarak siyah bir şey var ama burada tabii çizilmiş, piyano bilek kolay çizilebiliyor. Bunun dışında yine dediğim gibi ön göğsümüz hafif yumuşak. Öyle çok sert yumuşak değil ama hafif bir yumuşaklığa sahip. Yine şurada da gözlerimiz var. Bunlar da 4-5 tane küçük su şişesi alabilir sağ tarafta ve sol tarafta. İç kabinimiz böyle, bir tane de ışığımız var arkadaşlar. Gayet de güzel, yeterli. Burada gördüğünüz gibi bir bardaklığımız var arkadaşlar. Yayı biraz bozulmuş, zor açılıyor ama bu çok şık, çok güzel, kullanışlı. Ticarette rahatlık arkadaşlar sizin için. Şöyle de ittirelim. Bunun dışında yine şurada bir gözümüz daha var. Bozuk para gözü gibi küllük, küllük mevcut arkadaşlar. Bu da gayet güzel. Bir de şu koltuk yattığımda arkadaşlar gördüğünüz gibi yan tarafta şurada yine bir tuşumuz var. Çekiyoruz. Olmadı. Şöyle. Gördüğünüz gibi burası iki kişilik normalde ama siz burayı böyle çekerek kol dayama olarak da kullanabilirsiniz. Bu da büyük bir konfor bence. Gayet güzel düşünülmüş özellikler. Şurada baktığımızda koltuğun alt tarafında bir çekmecemiz var. Yine bu da arkadaşlar çok güzel düşünülmüş.
Aracımızın uzunluğu 5 metre arkadaşlar. 5 metrelik bir uzunluğa sahibiz. Kasa uzunluğumuz da hemen hemen 3 metrelik, 3.20 santimlik bir uzunluğa sahibiz. Ön tekerlerimiz 15 inç ama arka tekerlerimiz 13 inçten oluşan iki tane lastik görüyorsunuz arkadaşlar. Mazot deposu 70 litre arkadaşlar. Yani uzun mesafelerde keşke daha büyük olsaydı ama nereye koyacağız? Yeterli büyüklükte bence. Bunun dışında iç kabinde şöyle görüyorsunuz. Sonradan şurada ahşap yapılmış sanırım. Yine şurada bir şey koyulmuş, elastik. Yük taşırken ses çıkarılmaması için gayet de yeterli bir yüklemeye sahip. Ama şuradaki şeyler biraz daha alçakta arkadaşlar. Bu sonradan da tabii yükseltilebiliyor. Bugünkü test konumuz Hyundai Starex demiştik. Biraz gürültülü ve patırtılı bir video olacak. Çünkü bu araç normalde köyde kullanılan, ticarette kullanılan bir araç. Hatta kamera biraz sallanacak arkadaşlar. Onun için hani sakın ha böyle şey diye düşünmeyin. Keşke daha iyi yollarda çekseydiniz falan. Çünkü dediğim gibi ticaretin bel kemiği Türkiye'de biraz Ford, biraz da Hyundai arkadaşlar. Gerçekten bu modelleriyle gayet insana ve ticarete destek oluyor. Böyle bekleyelim. Aracımız 2007 model ve kilometremizde 235 bin arkadaşlar. Böyle çok nazik kullanılan bir araç değil bu. Hani iki tane genç arkadaşımız, birisi burada, diğerisi de abisi kullanıyor ve gayet böyle basa basa tam gaz kullanılan arabalar. Çok dikkat edilmeden de kullanıldığı oluyor arkadaşlar. Çünkü ticarette biliyorsunuz ki zaman, vakit bunlar önemli. Onun için hani böyle zora kullanılmış bir aracın da testini yapmak isterim. Çünkü çok nazik ve temiz aracın ileriki yıllarda nasıl tepkiler verdiğini çok bilmiyoruz arkadaşlar. Bu araç ilk intibam nasıl? Biraz böyle dört kapı kamyonetlerin biraz yükseltilmiş hali olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü ilk göğüslük, yani aracın göğüslüğü size öyle bir intiba veriyor. Diyor ki ön göğüslük size dönük, biraz sportif bir algı var bence. Çok kare hatlı değil, yumuşak hatlı ve deri döşemeler var üst tarafta. Bu da yine bir sportiflik katıyor arkadaşlar, konfor katıyor. Bu açıdan hani böyle kamyonetin biraz yükseğe gibi düşünebilirsiniz. Direksiyonu sevdim, biraz büyükçe. Hani ya araç da büyük, büyük de olması gerekiyor. Çünkü dönüşlerde falan size bir şey katıyor, öngörü katıyor arkadaşlar. Direksiyon tepkilerini sevdiğim hidrolik direksiyon. Böyle çok elektronik destekli değil. Yoldaki taşları, çukurları falan hissediyorsunuz. Bu da yine sürücüye gayet bir konfor katıyor. Aynalarımız büyükçe ve dizaynları çok güzel arkadaşlar. Yani bir Doblo gibi, hani çok devasa değil bence. Ve görüş açıları çok geniş açı. Her yeri görebiliyorsunuz rahatlıkla. Şuradaki aynamız sanki biraz küçük kalıyor. Yani keşke bura biraz daha yakınlaştırıyor. Burada daha geniş açılı olsaydı daha iyi olabilirdi.
Şimdi aracımız 5 vites, 75 beygirlik bir ünite ve 225 Nm'de torka sahip. Normalde 75 beygir hani bu tonajda 2 tonluk bir araç için düşük diyebilirsiniz ama gayet yeterli çünkü torkumuz yüksek arkadaşlar. Burada yüksek hız beklemiyoruz. Yavaş hızlarda ağır yükler taşınabiliyor. Mesela bu araç 3 ton ama geçmişinde arkadaşlar seceresinde 5 ton taşımışlığı olan bir araç ve bana mısın demiyor. Bu açıdan hani siz de ağır yükler, hafif yükler taşıyorsanız da yine tercih edebilirsiniz. Kilometrede ne yakıyor? Fabrika verileri diyor ki 11 litre civarı diyor. Biz hesapladık arkadaşlar. Bir depoyla 500 kilometre civarı gidiyoruz. Yani 80 kuruşlarda normal seyirde yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Tabi basmanıza bağlı, daha fazla da yaktırabilirsiniz. Arabanın gidişi çok güzel. Şimdi mesela 4. vitesteyiz. 2000 devirde 58-60 civarı yapıyor arkadaşlar. Önümüz biraz boşalsın, bir kamyon, bir traktör geliyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu köyde kullanılan, daha çok soğan işlerinde, patates işlerinde kullanılan bir araç arkadaşlar. Şimdi dip gaz yapıyorum. 4. viteste 2000 devirdeyim. 1800'den dip gaz yaptım. Hızlanması gayet güzel. 2000'den sonra açılıyor zaten arkadaşlar. 5. vitese attım. Dip gaz yapıyorum. 93.000 devirde 98-100 yaklaşık olarak arkadaşlar. Gayet de yeterli. Şimdi H100 de hemen hemen yakın biliyorsunuz, 2500'lük bir motora sahip ama H100'e göre biraz daha ağır arkadaşlar Starex'ler ve gidişleri biraz daha konforlu. Hani biraz araba hissiyatı, burnu biraz daha uzun, size bir güven veriyor arkadaşlar. O açıdan hani böyle Starex gerçekten beğenilen, insanların kullanmak istediği araçlardan. Fakat niçin ülkemizde biraz tercih edilmiyor? Çünkü biraz yakıtının çok yaktığını söylüyorlar kullanıcılar. Özellikle minibüsler için arkadaşlar. Hani herkes çok özeniyor. Starex minibüsü gerçekten hani güzel bir estetiği olan minibüs ama genelde çok yakıyor intibasıyla arkadaşlar genelde insanlar az tercih ediyor. Ama hani böyle çok kilometreler yapmıyorsanız bence hani aradaki 10 kuruş 20 kuruşlar tolere edilebilir arkadaşlar. Bunun verdiği zevkle 10 kuruş 20 kuruşları tolere edebilirsiniz. Ben olsam tercih edebilirim. Mesela karşıdan bir ne geliyor? Ford Transit arkadaşlar. Transit mi bu mu? Şimdi tabii ki onun kasası biraz daha farklı. Geniş bir kasaya sahip, yükleme kasası. Hani motor farklı seçenekleri de var arkadaşlar. Ama bu biraz daha zarif duruyor arkadaşlar. Giriş ve çıkışlarda özellikle şehir içindeyseniz veya dar alanlarda kısa dönmeler yapıyorsanız bence hani Starex biraz daha üstün gibi gelebilir arkadaşlar bize.
Sen bir kullanıcı olarak ne diyorsun Mertcan? Bunun kötü yanları ne mesela?
Abi
Starex'in kötü yanı.
araç güzel, kötü yanı yok ama dediğimiz gibi yakıtı çok fazla, yani bize mi fazla geliyor bilemiyorum ama 80 kuruş arasında yakıyor. Yük atıldığı zaman devir yükseklerde kullanılırsa 1 liraya kadar çıkabiliyor yakıtımız.
Evet, 1 TL'ye kadar çıkıyor zorladığınızda.
Evet. 1 TL'ye kadar yakıtımız çıkıyor. Bir de muayene zamanlarında arka frenlerde, arka hafif olduğu için, makaslı sistem olduğu için arka frenlerde sıkıntı yaşatıyor yani rahatlıkla geçemiyor muayeneden.
Evet.
Yanılma payı çok fazla oluyor.
Evet.
Onun dışında yani kötü bir yanı yok aracımızın ya. Aracımız gayet iyi yani. Bize istediğimiz zevki sağlıyor.
Evet. Arkadaşlar genelde insanların gerçekten ülkemizde sevdiği bir araç. Yani Starex'leri çok seviyorlar. Ama hep H100 çok fazla görüyoruz. Çünkü yakıt olarak bir tık az yakıyor. Yedek parça olarak da daha kolay bulunuyor. Daha uygun deniyor. Niye? Çünkü piyasada çok. Ama Starex'i böyle herkes kullanıyor diyemiyoruz arkadaşlar maalesef. Ama bence herkes de kullanılmalı. Hakkı olan arabalardan tercih edebilirsiniz. Fiyatları da genelde makul. Sahibinden baktığınızda bu kamyoneti 30 ile artık 55-60 her yere gidiyor arkadaşlar. Hani daha az kilometresi, modellisi arkadaşlar üst fiyatlarda. Ama siz böyle biraz bakımlısını 40 liraya, 45 liralara alıp yıllarca, uzun yıllarca bakımını yapıp kullanabilirsiniz. Mesela sizin bir kazanız dışında böyle hani şurası sürekli bozuluyor, yaptırıyoruz dediğiniz bir şey yok değil mi bu Starex'in?
Yok abi, öyle bir şey olmadı.
Yani kronik şeyleri yok.
Yok, kronik arızalarımız fazla olmuyor. Sadece bir pompa ayarı yaptırıldı araca normal olacak bir şekilde.
Evet.
Yani 230 bin lira gelmiş bir araca.
O da normal, gayet normal. Çoğu araç 150 binden sonra istiyor zaten.
Evet, sadece bir tek pompa ayarı yaptırdık biz.
Çoğu araç bunu istiyor arkadaşlar.
Normal bakımlar yapıldı. Başka bakımları yok yani.
Evet, bu araçta bir kaza oldu. Hatta arkadaşımız yaptı. Bu kazada da genelde bu kaportasal aksamlar biraz pahalı geldi değil mi?
Evet.
Yani evet arkadaşlar, hani bunu da bilerek alın. Çünkü genelde çok fazla parça her bayide bulunamayabiliyor. Sonuçta bu bir Kore arabası. Hani uzak doğu arabası. Hani böyle bir Renault gibi bir Fiat grubu gibi daha ucuz parçalar, kaportasal parçalar beklemeyin. Hani biraz elinizi yakabilir ama keyifli kullanımı, gidişi, motoru sorunsuz, şanzımanı sorunsuz, sorunsuz arkadaşlar. Ve yol tutuşu gerçekten bence bir kamyonete göre çok iyi. Ben genelde H100'de kullandım. Onun arkası daha hafifti. Virajlarda falan biraz korkutuyordu. Ama bunda hiç öyle bir şey yaşamadık. Mesela 90-95'e çıktık. Dilediğimiz gibi rahat rahat gidebiliyoruz. Ve inanın bir jip gibi kullanabiliyorsunuz bunu. Hani böyle her yere koş değil mi? Demin mesela bir tarlaya girdik. Tarladan geri çıktık hatta. İstediğiniz yola girip çıkabilirsiniz. Hani böyle sizi korkutacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Aman şurada bir yeri patlar, bir yeri sürter. Tabii ki hani yere yakınlığı çok aşırı yüksek değil ama sizi böyle korkutacak şeyleri yok arkadaşlar.
Gerçekten böyle hani ikinci aracımız olsa, üçüncü aracımız olsa garajımızda dediğimizde arkadaşlar bence Starex insanı mutlu eder. Zaten bu Starex'i alanlar arkadaşlar genelde çok bunu satmıyorlar da. Baktığınızda böyle çok böyle satılık ilanlarda görmüyorsunuz arkadaşlar. Niye? Memnun. Memnun olmayan insan genelde aracını satar, der ki bana sorun çıkarıyor sürekli. O zaman ben bundan yavaş yavaş uzaklaşayım der ama Starex gerçekten hani kullanıcının dostu, kullanıcıya kendini bağlayan bir araç. Bu Japonlarda, uzak doğularda genelde bu hissiyatı görüyoruz arkadaşlar. Gayet güzel. Tavsiye ederim. İnşallah beğenmişsiniz. İlk defa bir kamyonet testi yaptık. O da Starex'e makbul oldu arkadaşlar. Yani ticaretin bel kemiğinden olan Starex'in uzun kısa tanımı bu arkadaşlar. Bence hani böyle keyif alabileceğiniz, bakımlarınızı yaptırdığınızda sizi üzmeyecek bir araç arkadaşlar. Tavsiye ederim. Bugünkü videomuzdan da bu kadar. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Takipte kalın. İyi günler diliyorum.